Evet arkadaşlar, bugün nasıl küçük lastikten silah yapılır veya gitar yapılır size onu göstereceğim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu son video olabilir. Çünkü herhalde benim video atmam ertelendi. Ben de bilmiyorum. O zaman hadi başlıyoruz. Küçük bir tane lastik aldınız. Ondan sonra orta parmağınızı şöyle yapın. Şunun arasına koyun. Ondan sonraki aşama şunu şöyle şuradan geçirin. Durun tekrar göstereyim. Şunu şöyle şuradan geçirin. Ondan sonra şu parmağınızın tırnakla şey arasına koyun. Bakın şimdi. Ondan sonra orta parmağınızı bırakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu son video. Herhalde yani son video olabilir, bilmiyorum. Ve hadi görüşürüz.